Muharrem İnce yarın Sivas'tan bir hareket başlatıyor. İşte sabah İstanbul'dan yola çıkılacak, uçakla orada havalanma, iki tane nokta var. Bir, Sivas Kongresi'nin yapıldığı alan, o kongre binası ziyaret edilecek. Ardından Madımak ziyaret edilecek. Sonrasında oradaki bir otelde yerel basına bilgi verilecek. Ardından da Ankara'ya gidilecek. Böyle bir program.
Kemal Kılıçdaroğlu'na bugün sordular. Dediler ki Muharrem İnce yarın Sivas'a gidiyor. Ya işte hayırlı olsun. Ne güzel işte, gitsin anlatsın dedi. Ne güzeldir. CHP'yi anlatsın. Muharrem İnce de olmuş Kemal Kılıçdaroğlu'nun şeyi. Yani gel Muharrem gel, git Muharrem git. Ulan herif yola çıkmış. Herif bir hareket başlatmış. Sen o hareketi başlatırken Cumhurbaşkanı adayını sana, adaylığını sana zehir etmeye kalkışmış ve sen artık dilini değiştirmişsin. Seçime daha çok var. Bu Cumhurbaşkanı adayını şimdiden belirlemenin ne anlamı var? Abdullah Gül'den niye korkuyorlar kardeşim? Özgür Özel diyor ki Abdullah Gül bizim adayımız değil. Net.
Ama bak şimdi az önce programın başında bir şey söyledin.
Bir dakika. Bir dakika.
Bu CHP'nin içerisinde herkes kafasına göre kalkıp bir şeyler söylüyor.
Net. Tamam işte onu söylüyorum. Net. Ben bir arkadaşımla konuştum. Dedim ki Özgür Özel açıklama yaptı. Dedi ki Abdullah Gül gündemimizde yok. Bizim Cumhurbaşkanı adayımız olamaz.
2023'ün adayı Abdullah Gül'dür.
Ya bir dur ya.
Ama son dönem Abdullah Gül ismi ortaya atılıp da yıpratılmaya başlanınca bir el onu çekti.
Tamam. Şimdi bizim bu arkadaş dedi ki,
Arada konuşuyorum. Halimi görün.
evet. Bizim bu arkadaş dedi ki, ya dedi, gerçekten Özgür Özel öyle mi dedi? Evet dedim. Tüh. Ne oldu abi? Ya adamın bıyığına yazık oldu dedi ya.
Bıyığı gitti adamın ya. Harbi bu.
<laughs> Bıyığı gitti dedi. Ve dedi, bir de dedi, ilk defa bir 30 Ağustos'la ilgili bir mesaj atması dedi mesela.
Muharrem Bey.
Bunlar hazırlıklıydı.
Aynen öyle. Yani yeni yeni.
Ayıp etmiş. Ama Kemal Bey düzeltti.
Hı.
Kemal Bey yine dedi ki ya Abdullah Gül'den niye korkuyorlar dedi ya. Daha seçim Muharrem İnce'yi sana söyleyeyim güzel kardeşim.
Hı.
Muharrem İnce bu otobüs yolculuğunu başlattıktan sonra ben açıkçası senin gibi düşünmeye başlamıştım. Muharrem İnce işte orada esti, gürledi, bir süre sonra da balonu söner, artık bir daha konuşmaz demiştim. Yani 4 Eylül'ü de hesap etmemiştim açıkçası. Fakat ciddi bir hazırlık yapmış. Yani seçim otobüsü hazırlamış, renklerini belirlemiş. O renkler nereye işaret ediyor onu da analiz edebiliriz. Yani mavi renk, kırmızı vesaire. Şimdi Kalabalıklara hitap etmeye gitmiyor. Boy gösteriyor. Millet hareketi diyor. Tamam, milletin hareketi miydi? Doğru.
Aynen, millet hareketi.
Şimdi bunun memleket hareketi, pardon.
Memleket hareketi. Ortada memleket yok.
Evet. Önümüzdeki dönemde Muharrem İnce kendisi açısından ben bazıları gibi bir dakika.
Hı. Abi canlı yayındayız ha. Millet bu videoları sonradan koyar önüne abi. Onun için bir daha toparla istersen, bir daha ana <laughs> değerlendirme yap.
Ne diyorsun?
Bu canlı yayındayız.
Evet.
Millet bu görüntüleri yarın koyar önümüze.
Tam koysun koysun.
Onun için <laughs>
Koysun. Muharrem, ben net konuşuyorum. Muharrem İnce CHP için tehlikeli boyutta, tehlikeli noktada, tehlikeli bir isim. Muharrem İnce CHP'de oyunu bozacak bir isim. Muharrem İnce'nin ortaya çıkmasıyla birlikte Meral Akşener'in fikrinin değişmesine sebep olan bir isim. Daha önce ben adayım diyen, şimdi o da Kemal Kılıçdaroğlu gibi bizim ortaklarımızla bir danışmamız gerekiyor diyen bir isim. Muharrem İnce önümüzdeki dönemde yok efendim yandaş medya şöyle yapıyor böyle yapıyor, yandaş medya ile ilgisi yok. Taşları oynatacak bir isim. Muharrem İnce'nin hafife alınmaması gerektiğini düşünüyorum. Tavsiyem CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu gitsin anlatsın işte ya. Böyle küçümser bir tavırla Muharrem İnce şu anda seçim gündemde yok ama gündemden Abdullah Gül ismini senin deyişinle tam da senin anlattığın gibi böyle çekip almış durumda. Bir rakibini yok etmiş durumda Muharrem İnce. Yani çekti aldı. İsmi gündemden kaldırılıyor CHP tarafından. Kemal Kılıçdaroğlu önümüzdeki dönemde tekrar gündeme getirir mi bilmiyorum ama Muharrem İnce'nin başarılı olacağını düşünüyorum. Hayırlı olsun. Evet.
Evet, bense tam tersini düşünüyorum. Daha önce de bu fikirleri söylemiştim. Çok teşekkür ediyoruz.